Covid on dokuz pandemi öncesi ve sürecinde Türkiye'de sağlık turizmi. Çalışmamızda Türkiye'de sağlık turizmi Covid öncesi ve sonrası TÜİK verileri kullanılarak incelenmiştir. Turizm gelişmiş ve gelişmekte olan ülkelerin en önemli hizmet sektörlerinden biridir. Bu sektörde yapılan yatırımlar kısa sürede ülkelerin turizm gelirlerini arttırarak ülkelerin refah düzeylerinin yükselmesine katkı sağlamaktadır. Günümüzde turizm bireylerin ihtiyaçlarına ve tercihlerine göre çeşitlenerek alternatif turizm türleri ortaya çıkmıştır. Alternatif turizm türlerinden biri de sağlık turizmidir. Dünya Turizm Örgütü'nün yapmış olduğu tanıma göre kişinin sağlığını geliştirmesi için sağlık merkezine gitmesi. Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın tanımına göre ise fizik tedavi ve rehabilitasyon ihtiyacı olanlarla birlikte uluslararası hasta potansiyelini kullanarak sağlık kuruluşlarının büyümesine olanak sağlayan turizm türüdür. Sağlık turizmi ile ilgili olarak birçok tanım yapılmış olup bu tanımların ortak noktaları kişilerin sağlık hizmeti almak için ikamet ettikleri yerin dışında bir yere seyahat etmeleridir. Katma değeri oldukça yüksek sektörlerden biri olan sağlık turizmin amacı hastalara tıbbi seçenekler sunmaktır. Sağlık amacıyla seyahat eden kişinin sağlık turisti sayılabilmesi için gittiği yerde yirmi dört saat bulunması gerekmektedir. Sağlık turizmin nedenleri: tıbbi işlemlere daha ucuz fiyat ile ulaşmak, kaliteli hizmet almak, ileri teknoloji ve profesyonel insan kaynaklarından yararlanmak, yaşlı nüfusun artması, sağlık sigortası ile yaşanan sorunlar, madde bağımlılığı tedavisinde farklı ortamda olmak istemek, ülkesinde uzun bekleme süresi nedeniyle sağlık hizmetlerine hızlı ulaşmak, yaşadığı ülkede tedavi sürecinin bilinmemesini istemesi, bazı ülkelerde yetersiz sağlık hizmetinin olması, tatil ile birlikte sağlık hizmeti almak, bireylerin yaşam şekilleri, ekonomik faktörler, demografik yapı ve teknolojideki gelişmeler sağlık turizmi çeşitlendirmektedir.
Sağlık turizmi çeşitleri. Bir
Sağlık turizmi bireylerin talep şekillerine ve ihtiyaçlarına göre üç grupta incelenmektedir. Şimdi birincisi medikal turizm. iki binli yılların başında gelişen bir kavram medikal turizm. İkinci ve üçüncü basamak sağlık kurumlarından hizmet almak için yapılan E, planlı uluslararası seyahatlerdir. Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın tanımına göre uluslararası hastaların tedavi ve rehabilitasyonu amacıyla sağlık kurumlarından hizmet almasıdır. Medikal turizm ile sağlık turizmi arasında bazı farklılıklar bulunmaktadır. Hastaneler, klinikler medikal turizmin içinde yer alırken hastane dışındaki bazı medikal olmayan kuruluşlar sağlık turizminin içinde de bulunmaktadır. Günümüzde bireyler maliyetlerin düşüklüğü nedeniyle gelişmiş ülkelerden gelişmekte olan ülkelere sağlık hizmeti almak için gitmektedir. Kanser tedavileri, kalp ve damar, damar cerrahisi, göz ameliyatları, diş tedavileri, plastik ve estetik cerrahi ameliyatları, tüp bebek tedavileri, ortopedik ameliyatlar, organ nakli gibi tedaviler verilen sağlık hizmetleri içinde yer almaktadır. Hindistan, Tayland, Singapur, Malezya, Brezilya, Meksika, Costa Rica, Küba, Türkiye, Almanya, Amerika Birleşik Devletleri medikal turizmde yer alan ülkelerdir. Hindistan kardiyoloji, ortopedik, kozmetik cerrahi, organ nakilleri, Singapur kardiyoloji, damar cerrahisi, ortopedi, Tayland cinsiyet değişimi, ortopedi, kozmetik cerrahi, Malezya obezite cerrahisinde, Güney Kore onkolojik cerrahisinde, Meksika kozmetik cerrahi, kozmetik diş, Türkiye diş, ortopedi, saç ekimi, tüp bebek, göz, onkoloji alanlarında daha çok hizmet ver. Termal ve spa wellness turizm. Doktor raporuyla kaplıcalarda tedavi olması gereken hastaların başka bir ülkeye giderek hizmet almasıdır. Termal sularda yapılan banyolar, çamur banyoları, su içme kürleri yanında fizik tedavi, diyet gibi uygulamalar termal turizmde yer alan hizmetlerdendir. Termal turizm tesislerinin kuruluş maliyetleri yüksek olmasına rağmen verimli yatırımlardır. Yaşlı nüfusun gelişmiş ülkelerde artması, maliyetlerin yükselmesi, sosyal güvenlik kurumlarının daha uygun fiyatlı ülkeler ile anlaşma, e, anlaşma yapmaktadırlar. Dünyada termal turizm pazarı oldukça büyüktür. Avrupa'da Almanya, Fransa, İtalya, Macaristan kaplıcaların geliştiği ülkelerdir. Spa wellness oldukça ilgi gören turizm dallarındandır. Bireylerin sağlıklarını korumak ve geliştirmek amacıyla yapılan seyahatlerdir. Spa wellness su ve çamur ile yapılan özel bakımları içermektedir. Her türlü masaj, çamur ve yosun banyoları, thalassoterapi, beslenme, meditasyon gibi hizmetler spa wellness turizmi içinde, içinde yer almaktadır. Wellness turizm hızla büyüyen bir turizm dalıdır.
Yaşlı ve engelli turizmi. Tıbbın gelişmesiyle birlikte insan ömrü uzamaktadır. Özellikle gelişmiş ülkelerde yaşlı nüfusu artmıştır. Yaşlı turizmi ayrıca geriatri turizmi, üçüncü yaş turizmi, ileri yaş turizmi gibi adlandırılmaktadır. Üçüncü yaş turizmi altmış beş yaş ve üzerini kapsamaktadır. Birleşmiş Milletler ve Dünya Yaşlanma Örgütü altmış beş yaş ve üzeri nüfusun iki bin elli yılında iki milyar olacağını tahmin etti. Yaşlı bireylerin kendi ülkelerinden daha ucuza sağlık hizmeti alabilecekleri ülkelere seyahat etmeleridir. Bu ülkelerde tedavi olmakla birlikte tatil de yapabilmektedirler. Bu yaş grubundaki bireyler diğer yaş grubundaki bireylere göre daha çok seyahat edip harcama yapmak. Engelli turizmi sağlık turizmi içinde gelişmekte olan özel bir pazardır. Bu alanda talep giderek artmaktadır. Engelli bireylerin sosyal yaşantının içinde olması ve kültürel gelişimlerinin arttırılması açısından seyahat etmeleri önem kazanmaktadır. Engelli bireylerin turizm faaliyetlerini kapsamaktadır. Literatürde engelli turizmi yerine engelsiz turizm, erişilebilir turizm kavramları kullanılsa da erişilebilir turizm engelli bireylerin dışında yaşlıları da içermektedir. Son yıllarda engelli bireylerin sosyal yaşantı içinde faaliyetlerinin artmasına rağmen uluslararası seyahat engeli engelli birey sayısı fazla değildir. Türkiye'de sağlık turizmi. Sağlık turizmi ile ilgili izinlerin verilmesi, denetimlerin yapılması Sağlık Bakanlığı bünyesinde yapılmaktadır. iki Kasım iki bin on bir tarihli altı yüz altmış üç sayılı K H K gereği Sağlık Hizmetleri Genel Müdürlüğü bünyesinde Sağlık Turizmi Daire Başkanlığı kurulmuştur. Uluslararası Sağlık Turizmi ve Sağlığı Hakkında Yönetmelik iki bin on yedi yılında yayımlanmıştır. iki bin on sekiz yılında torba yasa içinde Uluslararası Sağlık Hizmetleri U S H yasalaşmıştır. U S H'ın görevi yasada Türkiye'nin sağlık hizmeti alanındaki yüksek potansiyelini ve rekabet gücünü değerlendirerek sağlık turizminden döviz geliri sağlamak amacıyla ülkede sunulan hizmetlerin tanıtımını yapmak, kamu ve özel sektörün sağlık turizmine yönelik faaliyetlerini desteklemeyip, destekleyip koordine etmek, uluslararası sağlık hizmetlerine ilişkin politika ve stratejiler ile hizmet sunum standartları, akreditasyon kriterleri konusunda Sağlık Bakanlığı'na önerilerde bulunmak üzere Uluslararası Sağlık Hizmetleri unvanı ile bir anonim şirket kurulacaktır olaraktır.
Türkiye'nin bulunduğu coğrafi konum ve ulaşımın kolaylığı açısından sağlık turizmi tercih edilen ülkeler arasındadır. Diğer nedenleri şu şekilde sıralayabiliriz. Tedavi maliyetlerinin yurt dışına göre düşük olması, nitelikli doktor ve sağlık personelinin olması, yeterli kapasiteye ve teknolojiye sahip hastanelerin olması, döviz kurları olması. Ülkelere göre hastaların tercih nedenlerini de şöyle sıralayabiliriz. Sağlık hizmetlerinin Türkiye'den pahalı olan ülkeler İngiltere, Almanya. Türk nüfusunun yoğun olduğu ülkeler Almanya, Fransa, Hollanda. Spesifik hizmetler talebinin fazla olduğu ülkeler Orta Doğu ve Balkan ülkeleri. Altyapı ve sağlık personeli yetersizliği olan ülkeler Libya, Irak. Akrabalık ilişkisinin bulunduğu ülkeler Azerbaycan, Yunanistan, Bulgaristan. Sigorta sistemlerinin bazı hastalıklara geri ödeme yapamadığı ülkeler, örneğin diş hastalıkları sigorta kapsamı dışında kalan ülkeler Fransa, İngiltere. Türkiye'ye kadın hastalıkları ve doğum, ortopedi, diş hastalıkları, kalp ve damar cerrahisi, onkoloji, tüp bebek, göz saç ekimi, plastik ve estetik cerrahi, spa, fizik tedavi, e, tedavi, rehabilitasyon alanlarına hasta gelmektedir. Göz ameliyatlarında e, hasta kabul eden ülke olarak öne çıkmaktayız. Estetik ve saç ekimi alanlarında da üstünlüğe sahibiz. Özel sağlık kuruluşları yabancı sağlık sigorta şirketleriyle anlaşarak yurt dışından hasta gelmesini sağlamaktadır. Önceleri özel hastanelerde verilen hizmet, kamu ve üniversite hastanelerinde de verilmektedir. iki Eylül, iki Eylül iki bin yirmi iki tarihinde yenileme ile Sağlık Bakanlığı tarafından yetkilendirilmiş sağlık tesisleri ve aracı kuruluşların sayısı aşağıdaki tabloda gösterilmiştir. Bu veriler e, Sağlık Hizmetleri Başkanlığı'ndan e, alınmıştır. E, bu veriler kullanılarak tablo hazırlanmıştır. E, dört yüz altmış yedi tane aracı kuruluş var. Kamu sağlık tesisleri yüz otuz sekiz, kamu üniversite hastaneleri otuz yedi, vakıf üniversite hastaneleri yirmi dokuz, özel sağlık tesisleri bin sekiz yüz otuz. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Amerika'da Joint Commission International Uluslararası Akreditasyon Hizmetlerini başlatmıştır. Ülkemizde de kırk dört sağlık kuruluşu bu belgeye sahiptir. Covid salgını ve Türkiye'de sağlık turizmi. Aralık iki bin on dokuz yılında Çin'in Wuhan şehrinde başlayan salgın kısa sürede tüm dünyaya yayılmıştır. Dünya Sağlık Örgütü Çin'de başlayan salgını pandemi olarak ilan etmiştir. Türkiye'de on altı Mart iki bin yirmi tarihinde kapanmalar ve kısıtlamalar başlamıştır. Salgın ile birlikte ülkelerin üretim ve hizmet sektörleri etkilenmiş, ekonomilerinde daralma görülmüştür. Yasaklamalar ve kısıtlamalar nedeniyle en çok etkilenen hizmet sektörlerinin başında turizm sektörü gelmektedir. Bu nedenle sağlık turizmi de bu süreçten etkilenmiştir.
Pandemi sürecinin kontrol altına alınması ile sağlık açısından daha güvenli bölgelere seyahatler devam etmektedir. Olumsuz etkilenen sağlık turizmi pandemi sonrası fırsata çevrilebilir. Pandeminin ülkeleri nasıl etkilediği, pandemi sürecinde sağlık sisteminin durumu, sağlık turizminde ülke seçiminde etkili olabilir. Türkiye'de vaka ve ölüm sayıları diğer ülkeler ile karşılaştırıldığında daha azdır. Pandemi sonrası bireyler sa- e, sağlık turizmi için ülke seçiminde pandemi sürecinde Türkiye'nin sağlık sisteminin etkili olmasından dolayı tercih edebilirler. E, bu tabloda e, sağlık ve tıbbi nedenleriyle ziyaret edenler e, gösterilmiştir. E, e, tablo e, TÜİK iki bin yirmi iki verilerinden hazırlanmıştır. Ülkemize sağlık hizmeti almak için gelenleri iki bin on yedi ile iki bin yirmi iki yılının ikinci çeyreğine kadar incelediğimizde pandeminin başladığı yıla kadar sağlık turizmi içinde gelenlerde artış görülmüştür. iki bin yirmi yılında gelen sayısında neredeyse yarı yarıya bir düşüş gözlemlenmektedir. iki bin yirmi bir yılı itibariyle sağlık turizmi amaçlı gelenlerde yeniden artış ivmesi kazanılmıştır. iki bin yirmi iki yılının ilk iki çeyreğinde ziyaretçi sayısında oldukça fazla artış gözlemlenmiştir. Yine aşağıdaki tabloda iki bin on yedi iki bin yirmi iki ikinci çeyreğe kadar sağlık turizm gelirleri yer almaktadır. Ziyaretçi sayısının artmasına paralel olarak sağlık turizm gelirlerinde de artış söz konusu olmuştur. Evet, bu tabloda da sağlık turizm gelirleri e, yer alıyor. iki bin on yedi ile iki bin yirmi ikinin ikinci çeyreğine kadar e, sağlık turizm gelirleri gösterilmiştir. E, sağlık turizm gelirleri e, iki bin yirmi yılında, işte pandeminin başladığı e, yılda e, düşmüştür ama iki bin yirmi bir yılında tekrar artışa geçmiştir ve bu devam etmektedir. Tabii gelen sayısına paralel olarak. Türkiye'nin sağlık turizmi için SWOT analizi. Güçlü yönler. Türkiye coğrafi konum açısından Avrupa ve Doğu, Avrupa ve Orta Doğu ülkelerine yakındır. Salgın hastalıklar çok fazla görülmemektedir. İklim açısından sağlık turizmine elverişlidir. Akredite sağlık kuruluşları fazla oluşu, nitelikli doktorları ve sağlık personelinin olması, teknolojik donanımlı hastanelerin bulunması, tedavi fiyatlarının diğer ülkelere göre düşük olması. Zayıf yönler. Sağlık turizminin yurt dışı pazarlamasının yetersizliği, zaman zaman ülkedeki terör, yabancı dil bilen eleman eksikliği, Sağlık Bakanlığı ile Kültür ve Turizm Bakanlığı arasında yeterli koordinasyonun olmaması, sağlık turizm pazarı hakkında yeterli farkındalığın olmaması. Tehditler, çeşitli ülkelerden gelen hastaların bulaşıcı hastalık yayma olasılığı.
Nitelikli doktor ve sağlık personelinin kamudan ayrılıp daha iyi ücret almak için özel hastanelere geçmesi sonucu kamu hastanelerinde yetersizliğin ortaya çıkabilmesi. Türkiye'nin komşularında savaş ve terör durumları. Fırsatlar, termal turizm geliştirilmesi için yeterli potansiyelin olması. Avrupa ülkelerinde yaşlı nüfusun artması sonucu sağlık sigorta sistemlerinde yaşanan zorluklar nedeniyle sağlık hizmetlerine ulaşmalarının zorlaşması, Müslüman ülke olmamızdan dolayı diğer Müslüman ülkeler için cazip ülke olmamız, yabancı ülkelerinde yaşayan vatandaşlarımızın yaşadıkları ülkede sağlık hizmetlerinin pahalı olması ve kendi ülkelerinde, kendi dillerinde sağlık hizmeti almak istemeleri. Öneriler: yaşlı turizmin daha cazip duruma getirilebilmesi için yaşlı bakımı ile ilgili eğitimler verilip istihdam sağlanmalı. Engelli turizm için bu alanda yatırımlar yapılmalı. Mevcut tesislerde eksikler, eksiklikler giderilmeli. Sağlık turizmi ülke politikası olarak görülmeli. Bazı bölge ve şehirler pilot bölge olmalı. İleri yaşta hasta turizmi için köyler düzenlenmeli. Kamu hastanelerine bu konuda destek artmalı. Teşekkür ederim.